Nandini.
Kunal.
Nandini. Ne oldu Nandini? Neden bu kadar korkuyorsun?
Rajdip, o burada.
Rajdip mi? Nerede?
O tam arkamda.
Nandini arkana dön. Nandini dön arkana, yanındayım ben. Arkana bak. Neden durup dururken korktun ki? Ne oldu sana böyle?
Doğruyu söylüyorum Kunal. Biri onun adını andı.
Nandini, aslında Rajdip'in burada olmasının sebebi sensin. Sadece sen. Bunun nedeni onu burada, düşüncelerinde araman. Dinlesene. Rajdip etrafta yokken bile sana buradaymış gibi geliyor Nandini. O senin düşüncelerinde sadece, anlamıyor musun? Her zaman gerginsin ve onu düşünüyorsun. Gerçek olan şey onun hapiste olması. Eğer gerçekten istersen onu kafandan atabilirsin Nandini. O zaten hapislerde çürüyecek. Ama şimdi sorun şu ki düşüncelerinde seni sürekli rahatsız ediyor.
Kunal sevgilim, nerelerdeydin?
Alışverişi bir türlü bitiremedin ki. Ben de bütün bunlar için bir ev daha mı alsak diyordum.
Hadi başlama yine. Tamam işte, alışverişimi bitirdim.
Vay canına, bu harika.
Nandini canım, ne oldu? İyi misin?
Ben sizi bulamadım da o yüzden korktum biraz.
Yapma şapşal. Seni bırakıp gider miyiz hiç?
Tamam. Eve...
Uzun süredir buradayız zaten. Hadi eve gidelim.
Gidelim. Baksana.
Rajdip'in burada olmasının sebebi sensin. Rajdip etrafta yokken bile sana buradaymış gibi geliyor. Kafandan hiç çıkmıyor ki. Ama istersen onu kafandan atabilirsin. Tek sorun düşüncelerinin sana hep sorun çıkartması.
Onu kolaylıkla unutmam gerekirdi.
Nandini şuna bak. Rengi tamamen gitmiş. Eskiler kocan seni çok seviyorsa kına renginin koyu olacağını söylerdi. Ne saçma bir şey. Biri sanki ellerimi yıkamış gibi görünüyor. Rengi siyaha yakın olmalıydı değil mi? Kunal beni başka hiçbir kocanın karısını sevemeyeceği kadar seviyor. Neyse kınayı boş ver. Senin neden suratın beş karış? Bugün listeni yaşamaya başladın. Nasılsın?
İyiyim. Çok şanslı hissediyorum. Üzerimde emeğin var. Bana bir kez daha yaşamanın yolunu kim gösterirdi ki? Ama kına için endişelenme. En azından seninki tamam. Bir de benim kınama bak. Yarıda kalmış. Rüyalarım gibi. Eksik bir evlilik. Her şey eksik. Bu arada çarşı gezmesi için teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Elimle hamburger yemem, yemek yeme yarışı, balon patlatma, hepsi çok güzeldi. Bunları hiç yapmamıştım.
Nandini gel. Buraya gel. Otur.
Molly, sakın üzülme olur mu? Doğruyu söylüyorum. Deniyorum ama yapamam. Tıpkı bu eksik kına gibi. Her şeyi eksik hissediyorum. Gerçek şu ki korkak bir kedi gibiyim. Mutlu olmak için cesaretimi toplayamıyorum.
Hayır Nandi. Korkak bir kedi değilsin. Aptalsın. Kesinlikle aptalsın. 6 yıllık bir acının kısacık zamanda dindirilemeyeceğini anlamıyorsun. Bir yerini yaraladığında iyileşmesi haftalar alır. Bu zihinsel bir travma. Biraz zaman alacak. Biliyor musun Nandini? Önemli olan şey ilk adımı atmandı. Bir dilek listesi yaptın. Mutluluk listen. Rajdip'in hayatına bu kadar girmesine lütfen izin verme. Buna engel ol. Onun gölgesinin ya da anılarının hayatından çıkmasını sağla.
Elini ver. Hayalindeki hayatı yeniden yaşa. Sadece kendin için. Bir evin taşlarını döşermiş gibi. Hayallerine adım adım yaklaşmaya çalış. Mutluluğuna doğru. Tam olarak mutluluğa ulaştığın zaman farkına varacaksın.
Hı. Sorun ne? Sevimli yüzünü neden astın?
Sadece Nandini ile konuştum. O çok üzgün.
O üzgün değil ki. Biraz korkuyor.
Evet, hayatına yeniden başlamaktan korktuğunu söyledi. Yeniden hayal kurmaktan.
Biliyorsun değil mi? O hala Rajdip'ten korkuyor.
Ama o hapiste değil mi?
Evet öyle. Ama işte Rajdip'in dehşeti zihninde öyle birikmiş ki adını duyunca bile ürküyor kadın. Biliyor musun? Onunla kına tezgahında karşılaştığında fena halde terlediğini gördüm. Rajdip'i düşünüyordu. Tam anlamıyla titriyordu.
Nandini'ye çok işkence etmiş olmalı. Rajdip'i hapse gönderdik ama onu Nandini'nin aklından çıkaramadık bir türlü.
Kesinlikle haklısın. Sadece kendi bu korkudan kurtulabilir. Bu mesele karı koca arasında. Üçüncü bir kişinin müdahale etmemesi iyi olur. Nandini bununla kendi başına başa çıkmak zorunda. Kendini özgür bırakmalı. Onu rahat bırakmalıyız. Rüzgarın yönünü değiştirebiliriz ama uçması gereken kişi o.
Alo, anne?
Efendim, ne oldu?
Şimdiye kadar ulaşmış olmanız gerekiyordu.
Neden normal konuşuyorsun? Neden bizi evine davet edip aşağılıyorsun? Hadi telefonda da aşağılasana.
Anne, ne demek istiyorsun?
Ne dediğimi duydun, doğru söylüyorum. Gerçekler acıdır. Ne çabuk unuttun. O gün partide beni aşağılayan sen değil miydin? Anneni öylece bir kenara attın. Nandini'nin tarafını tuttun. Aileni düşünmüyorsun. Nandini senin en sevdiğin kişi değil mi? Kahvaltını onunla yap ha?
Anne, anne.
Molly güzelim, sabah sabah neden ofluyorsun öyle canım?
Annem kahvaltıya gelemiyor.
Ne kadar güzel. Bu harika bir haber canım.
Büyük anne, onunla küçük meselelerde tartıştığım oluyor ama sonuçta o benim annem. Buraya gelmediği için mutlu musun?
Aa evet, mutluyum çünkü bugün romantik bir randevum var benim hayatım. Müthiş romantik.
Romantik buluşma mı? Kiminle?
Yusuf'la.
Yusuf mu?
Sizin için Dilip Kumar. Bugün onun filmi vardı. Hadi Molly, boş verelim. Bu kadar karmaşadan sonra ilk aşkımla buluşacağım.
Sen daha bir sahne izlemeden kendinden geçmişsin. Filmi izlerken ne yapacaksın acaba?
Bu yaşta ne yapabilirim ki ben? Ya tuvalete gider ya da uyurum hayatım. Ah ah, keşke gençken bunları yapsaydım. Gençken isteklisin, öğrenebilirsin. Yaşlanınca her şey sorun. Bak, hava bugün ne kadar da güzel. Senin için mükemmel bir gün. Hadi arabana bin, sonra da keyfini çıkart, olur mu canım? Ha?
Araba sürmek mi? Şimdi mi?
Elbette. Uzun bir yolculuğa çıkmanın tam zamanı. Kunal'a söyle de arabayı getirsin. En azından Nandini'nin hatırına git. Biraz hava değişikliğiyle ruh hali de değişir.
Vay canına, iyi fikir.
Hanımefendi, bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Sen evliydin ya. Yani annemin de evliliği aynıydı. Babam her gün kendini kaybedip onu döverdi. Annemle bütün gün kavga ederdi. Hiçbir şey söylemezdi. Sonunda bir gün annem çok değer verdiği kolyesini attı. Bence sen de atmalısın. Hiçbir faydası yok.
Pramila, öldükten sonra cenazeme mi geleceksin yoksa?
Büyük anne, tamam geliyorum.
Ne oldu? Hava çok güzel değil mi Nandini? Yağmura bayılıyorum.
Ha, evet. Çay demleyip börek yapacağım.
Hayır Nandini. Çayla böreği başka bir yerde yiyeceğiz. Hadi gel.
Nerede?
Söyleyeceğim ama önce gidelim hadi. Hadi.
Molly, bir yere gitmesek olmaz mı?
Bak, annem zaten beni ekti. Sen yapma bari.
Tamam, gidelim.
Hadi o zaman git de hazırlan. Kunal'a söyleyeyim arabaya getirsin. Çabuk ol.
Kunal, bu yolu hatırladın mı?
Hı. Hayır, burası neresi ki? Burası arabamızın lastiğinin patladığı yer değil mi?
Kunal, bana bu yolu unuttuğunu söyleme.
Aa evet, burası acil durumda ağaçların arkasına gidip de şey yapılan yerdi. <laughs>
Kapa çeneni. Bu yol o yol.
Hafta sonları buraya sık sık gelirdik. Neredeyse varmak üzereyiz bu arada. Yağmurda ıslanırken çay içerdik. Soğukta el ele tutuşup da saatlerce oracıkta otururduk. Sana sevdiğin o sıcacık böreği yedirirdim. Sen de ceketimi üzerine geçirirdin. Her şeyi saniye saniye hatırlıyorum. Yani böyle bir şeyi unutacağımı nasıl düşündün ki?
Hani? Buradaki çaycıyı göremedim. Ama manzara aynı değil mi? Duralım mı?
Bu iyi fikir.
Vay canına.
Vay canına, şu güzelliğe bir bak hele. Her gün buraya gelebilmek için hafta sonunun gelmesini beklerdik.
Nandini hadi gel. Gelir misin? Hadi Nandini. Hadi ama. Gel de etrafı göstereyim. Hadi.
Molly, her an yağmur yağabilir. Burada kalayım.
Buraya arabada oturmak için mi geldin? Hadi çabuk. Hadi dedim.
Tamam, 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 geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum. Hadi. <laughs> Hadi gel. Kunal. Eskiden çok heyecanlanırdık değil mi?
Eskiden heyecanlanırdık da ne demek? Şimdi heyecan yok mu?
Evet var ama o zamanlar özeldi.
Ne?
Sen eskiden daha romantiktin. Müzik setini getirip yüksek sesle şarkılar çalardın. Sonra da dans ederdik. Aa çok güzeldi.
Hayalindeki hayatı yeniden yaşa. Sadece kendin için. Bir evin taşlarını birer birer döşer gibi. Hayallerine adım adım yaklaş. Tam olarak mutluluğa ulaştığın zaman farkına varacaksın. Hayalindeki hayatı yeniden yaşa. Sadece kendin için.
Dinle Nandini. Rajdip burada olmasa da sana buradaymış gibi geliyor sürekli.
Bir evin taşlarını birer birer döşer gibi hayallerine adım adım yaklaşacaksın. Tam olarak mutluluğa ulaştığın zaman farkına varacaksın.
Sorun şu ki aklından çıkmıyor ve seni hep rahatsız ediyor. Hep gerginsin ve sürekli onu düşünüyorsun. O hapisteyken bile rahat değilsin burada. Eğer gerçekten istersen onu kafandan rahatça atabilirsin.
Nandini sonunda kendini özgür bıraktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.